Ne demek istiyor bu adam Poyraz? Bu neyin mesajı?
Ayşegül'ün karnındaki çocuk doğmayacak dedi. Benim kanım Bahri'nin kanına karışmayacak dedi.
O ne demekmiş ya?
Ne demekse o demek. Adamın yaptığını görmüyor musun? Herif resmen deli.
Baba bu herifi bulup kafasına sıkmak farz oldu.
Ya ne oldu ki oğlum? Ben hiçbir şey anlamadım.
Adamın kafasını kesmiş.
Ne?
Oğlum İsmail Karayel'in kafasını kesip buraya yollamış.
Ne diyorsun lan?
Ayşegül'e ne diyeceğim ben? Hala Adil Topal zannediyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Hiçbir şeyden haberi yok.
Adil karnındaki çocuğun peşinde diyecek halimiz yok herhalde.
Baba vallahi yüreğine iner. Bugün yeterince stres yaşadı zaten.
Ne yapacağız bilmiyorum ki.
Böyle saklanarak duracak değiliz herhalde.
Ayşegül'e bir şeyden bahsetmeyelim.
Bence de. Ama burada kalmayı da kabul etmez.
Sen Adil Topal yaşıyor ve hepimizi tehdit ediyor de. Gerekirse ben konuşurum.
Tamam, nasıl isterseniz.
Efendim Poyraz?
Begüm beni dinle. Sinan'ı birkaç gün okula gönderme. Hatta mümkünse yurt dışına falan çıkın, tamam mı?
Öf, yine ne oluyor ya? Korkutma beni.
Ya Begüm bırak şimdi, ben evin önüne bir ekip gönderiyorum, tamam mı? Kendine de Sinan'a da çok dikkat et.
Poyraz ne altlar karıştırıyorsun yine?
Begüm ne diyorsam onu yap. Anlatırım sonra.
İyi tamam.
Poyraz, Meltem çok kötü.
Hepimiz öyleyiz. Ayşegül, biraz konuşmamız lazım. Sana anlatacaklarım var. Gelsene.
Lan var ya bir iki haftaya ayaktayım. Can geldi can. Biraz da fizyoterapi falan filan. Bu iş tamamdır. İzle izle. Keyfini çıkar.
Sadrettin aldı.
Boşanacak zannediyor kendini ama o iş yalan.
Sen nereden biliyorsun be?
E, dün gece Songül'e gittim.
Ne?
Hem de evine kadar. Boşanamazsınız dedim. Hiç kimsenin beni ortada bırakmaya hakkı yok dedim.
Selçuk sen böyle bir şey nasıl yaparsın? Delirdin mi?
Basbayağı yaparım. Kimse bana kazık atamaz kızım.
Çünkü sen millete kazık atarsın değil mi?
Aynen öyle. Eğer Songül boşanırsa Bahri'ye her şeyi anlatacağım. İşte o zaman hepinizin ipini çekecek.
Ya Selçuk sen ne istiyorsun ya? Adam sakattın, seni aldı hastaneye götürdü, en iyi doktorları tedavi ettirdi. Bak iyileşeceksin de. Sen daha ne istiyorsun ya?
Daha çok şey alacağım, çok. Ben onlara sevgilimi verdim lan.
Allah belanı versin Selçuk. Bu kelimeyi sana söylemekten dilimde tüy bitti. Allah belanı versin.
Gerizekalı.
Ulan çok az kaldı, çok.
Gene sakladım benden.
Evet sakladım. Ama bu sefer seni korumak için yaptım Ayşegül. Adil Topal yaşıyor. İsmail Karayel hepimize yalan söyledi.
Nasıl yaşıyor ya? Ne istiyor peki bizden? Bunu o mu yaptı?
Evet o yaptı. Bak. Bana bak. Hiçbirimiz güvende değiliz. Hiçbirimiz. Ayşegül. Ayşegül bana bak. Bak lütfen. Bir müddet burada kalman lazım. Lütfen ne olur kırma beni. Burası her yerden daha güvenli, tamam mı? Bana bak. Bana bak. Doğacak bebeğimizi düşün. Lütfen.
Nasıl başa çıkacağız bununla?
Bugüne kadar her şeyle nasıl başa çıktıysak, bununla da öyle başa çıkacağız. Birbirimize tutunarak, daha çok severek. Sen sadece doğacak bebeğimizi düşün, tamam mı? Başka hiçbir şey düşünme.
Nasıl bir kötülüktür? Ben artık çok korkuyorum.
Atlatacağız. Atlatacağız. Mecbur atlatacağız.
Sen de bu meseleyi çözene kadar boşanma işini ertele.
Baba niye? O nereden çıktı şimdi ya?
Aşağıya gelen şeyi gördün değil mi? Ha? Torunumun başına dışarı çıkmasına izin vermem. İptal et, ertele. Sonra boşanırsınız. Ne acelesi var?
Alo.
Alo Sadrettin, gelip beni alabilir misin?
İşte o çok zor be İpek.
Neden, ne oldu?
Ya bizim burada evde işler biraz karıştı.
Bizim boşanma işi de biraz uzayacak gibi.
Ha, anladım.
Ama çok sürmez, merak etme. Ben yakında her şeyi halledeceğim. Tamam mı? Sakın üzülme. Sen benim karım olacaksın. Seni çok seviyorum. Neyse sonra konuşuruz. Hadi tamam.
Oo. Eve kolilerle kelleler gelsin. Sadrettin Beyciğim aşk meşk peşinde.
Songül Hanım, maalesef bir süre daha evliyiz.
O niye be?
Babamın emri. Adil Topal dışarıdayken ben torunumu bırakmam dedi.
Bana ne canım Adil Topal'dan? Allah Allah. Ben bakarım kendi başımın çaresine, hiç merak etmesin.
İyi, git kendin söyle o zaman. Git.
Ya Allah Allah. Gerçi benim işime de gelebilir. Değil mi? Selçuk'a para vermekten yırtarım.
Gözün aydın. Sadrettin boşanmaktan vazgeçti.
Ulan var ya bu Songül çok akıllı kadın. Ya beraber iş kursak yemin ederim milyarder oluruz. O kadar diyorum sana. Geri zekalı ne yapıyorsun lan?
Beter ol.
Ya geberteceğim seni ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.